Herkese Kanada'dan iyi akşamlar. Böyle dramatik bir giriş oldu. Ya bu sosyal medyada bir tane jelibon vardı. Şeker, ondan aldım. Ama yani öyle gördüğüm için. Yani gördüm, çok ilgimi çekmedi aslında. Ya hiç düşünmedim almayı da. Dolaşıyordum, yürüyüşteydim. Şeye girdim, markete girdim, baktım işte şeyler reyona bakıyordum, öyle başka bir şey arıyordum. Baktım Peels yazıyor. Dedim bu herhalde soyulabilen jelibon. Dedim alayım o zaman yani. Çok sıcak ya. Ben soğuk sandım. Şununla çıktım. Bir tane burgerciye gittim, oturdum, çalışacaktım. İçine öyle bir yanıyor ki dışarı zaten sıcak, ben anlamadım. Hava soğuktu. Böyle bir şey. 2.79'du, 65 gram. Zaten çok bir şey yok içinde, az. Bir kere görmüştüm. Dışı yeniyor mu bilmiyorum. Jelibon severim. Zaten jelibon. Onun ne kokuyor? Yani kokusu. Peki bunun dışı yeniyor mu? Peel open diyor ama squeeze the soft fruit gummy, peel the outside edge to find the fruity sweet inside. Enjoy your peelable gummies. Ama dışı yeniyor mu dememişsin. Ben şimdi dışını da belki anlamadım. Yani çok yapay kokuyor, çok şekerli kokuyor. Mango diyor ama biber gibi geldi bana görünüşü. Bu arada ben burada şey aldım. <laughs> Bir geçen gün kurutulmuş mango ama dışı çili biberi kaplı. Onu da yerim yani kamerada ama şey ya kamerada sanki influencer'ım ama. Ama şey çok pul biber kokuyor. Ben pul biberi seviyorum ama kokusunu sevmiyorum. Yerken öyle kokuyor ki pul biber. Yani çok sevemedim. Yoksa güzel yani. Acısı iyi. Mangonun tatlılığı geliyor kurusunun. Güzel ama çok koku var, pul biber kokusu. Yani bilemedim. Neyse. Bunu nasıl soyacağız bunu?
Bence yeniyor mu dışı? Boşa gitti bak. Lan sık diyor. Sıktım işte. Allah Allah. Squish the soft fruit gummy. Peel inside. Burada boşluk var sanki de. Ya ben amına. Açtım. Yani anlamadım ki bu dışını zar zor yapıştı her yerime. Şöyle bir şey çıktı içinden. Yani çok yapış yapış ya. Direkt at ağzına amına. Yani nasıl bir jelibon bu? Bilmiyorum içi dışı yeniyor mu? Yani belki zararlı bir plastik olabilir. Ama ben de dışını yemeyince de böyle param boşa gitmiş gibi hissediyorum. Yani zaten yarısı dışı. Bir de hiç bu internetteki gibi değil yani. Bak çıkarttım. Çok yapışkan. Hiç jelibon havası vermiyor. Dışının tadı var da bu yenir mi ya? Vallahi yenir gibi ama ben şimdi yesem bunu. Vallahi yiyorum. Yani dışı içinden güzel. Ama dışı yeniyor mu bilmiyorum. Para boşa gitmesin diye yedim. Dışı içinden daha güzel de çok yapışkan içi yani yenmez. Bu da birkaç tane yedim ben. Geçen gün almıştım. Full pul biber. Yani pul biber baharatlığını açmışsın. Ben kokuyu sevmiyorum. Yoksa acı severim. Bu da böyle. Her yeri kaplı zaten. Kuru mango. Bildiğin kıpkırmızı. Onu yiyorum. Pul biber. Geliyor. Arada mango falan da koymuşlar. Yani bilmiyorum. Güzel ama.
Öyle. Yani bu da suya yaslamıştım. Valla öyle işte. Oo. Yani öyle işte yani. Bu da bir şeymiş işte. Yani da bu arada geçen gün ben beleş eşya toplamayı severim. Bir tane restorana gittim yemek yemeye. Baktım orada bir köşede bedava gazete veriyorlar. Aldım, okumadım ama arkada ev ilanları var. Bu bölgeye ait biraz ev ilanları. Yani evler, müstakil evler en düşüğü 2 artı 2 ama. Yani 2 yatak odası var. 2 tane banyo var. 899 bin Kanada doları. Apartmanlarda da 648'e falan var. Ama bu çevre biraz pahalı bence. Çünkü bu çevre sanırım çoğu. Long Branch falan diyor. Buralar Long Branch. Göle çok yakın. Biraz daha güzel. Pahalı ama ne kadar yapıyor işte? 1 milyon dolar 30 milyon liraya falan denk geliyor. 30'a yakın oldu Kanada doları. Yani 30 milyona daha aza bir şey yapılabilir ama bilemedim yani işte. Alırdım da yani işte. Evin rengi güzel gelmedi, vazgeçtim. Yoksa alırım da beğenmedim evin rengini. Neyse, bugün Kanada'dan hayırlı iyi akşamlar. Sevgiler, saygılar Türkiye'ye. İnşallah şu vize çıkar da yakında geliriz. Özledik yemekleri, dostları, aileyi. Bir bakalım, şey yapalım işte. Hayırlısı. Sevgiler, saygılar. Ben de bir video bitireyim.